Merkez Bankası'nın 250 baz puanlık faiz indirimi, Ağustos ayı enflasyonunun %32,95 olarak açıklanması. Suriye'ye ihracatta 2 milyar dolarlık yeni hedefler konuşulurken Borsa İstanbul'un bir günde %6'yı aşan sıçramasıyla tüm gündemi alt üst etmesi. Siyasetin ekonomiye etkileri, geride bıraktığımız 9 gün aslında önümüzdeki ayların finansal senaryosunu yazdı. Peki bu tabloda başrolü kim kapacak? Hazırlıklı olanlar mı yoksa akıntıya kapılanlar mı? İşte bu videoda tam olarak bu soruların cevabını arayacağız arkadaşlar. Eylül ayının ikinci haftasında Türkiye'de yayınlanan kritik enflasyon, iş gücü, sanayi, konut verilerini ve elbette Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın o çok konuşulan kararını tek tek okuyacağız. Sadece ne oldu diye sormayacak, şimdi de ne olabilir sorusunu sorarak gelecek hafta için net cevaplar arayacağız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde önümüzdeki hafta için portföyümüzü yönlendirecek somut bir kontrol listemiz olacak. Hazırsanız Türkiye'nin finansal röntgenini çekmeye başlayalım. Evet kıymetli dostlar, ilk durağımız geride bıraktığımız o yoğun ve kritik hafta. Veri takvimi o kadar doluydu ki piyasalar adeta bir fırtınanın içerisinden geçti. Haftanın gündemini belirleyen verilerle başlayalım. TÜİK'in açıkladığı Ağustos ayı rakamlarına göre tüketici fiyat endeksi TÜFE aylık bazda %2,04, yıllık bazda ise %32,95 olarak gerçekleşti. Bu rakam dezenflasyon eğiliminin kısmi de olsa devam ettiğini gösterse de sürecin ne kadar hassas olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldu. İş gücü tarafında ise Temmuz ayı verilerine göre mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %8 olarak açıklanmıştı. Bu seviyede sabit kalırken gençler arasındaki işsizlik oranının da %15'lerde seyretmesi ekonominin önemli yapısal sorunlarından birinin hala masada olduğunu gösteren çok açık rakamlar aslında. Sanayinin çarklarına baktığımızda ise Temmuz ayı sanayi üretimi yıllık bazda %5 artış gösterdi. Ancak aylık bazda %1,8'lik bir düşüş kaydetti. Kısaca çarklar dönüyor ama ivme dalgalı vaziyette. Ama asıl bomba takvimler 11 Eylül Perşembe'yi gösterdiğinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın TCMB'nin ParaPolitikası kararı PPK kararının politika faizini 250 baz puanlık bir indirimle %43'ten 40,50'ye indirmesiyle gerçekleşti. Karar metninde dezenflasyonun ana eğilimindeki iyileşmeye dikkat çekilirken gerekmesi durumunda parasal sıkılaştırma yapılacak ifadesi de metne eklenmiş oldu. Bu indirim ne sağladı? Kredi maliyetlerini düşürerek iş talebi, yatırımı ve ekonomi büyütmeyi destekleme potansiyeli taşıdığı için önemli bir karar. Enflasyonist baskıları sürdüğü bir ortamda yapılan bu indirim beklentiler ve döviz kuru kanalıyla enflasyon üzerinde yeni bir baskı oluşturma riski de taşıyor. Bu metindeki o gerekirse sıkılaştırırız uyarısının da temel sebebi aslında bu diyebiliriz. Peki bu makro kararlar sokağa ve reel sektöre nasıl yansıdı? Konut sektöründe Ağustos ayında Türkiye genelinde 143.319 adet konut satıldı. Bu rakam içerisindeki ipotekli yani banka kredili satışların %13,8 yani 14'e yakın kalarak tam rakamı söyleyeyim 19.712 adet konut satıldı. Bu durum bize şunu da gösteriyor. Talep canlanıyor ancak yüksek finansman maliyetleri alıcılar için hala büyük engel. Fiyatlar tarafında ise Ağustos ayı konut fiyat endeksine göre yıllık artış %31,4 olarak gerçekleşti. Ancak unutmayın, yıllık enflasyonun %32,95 olduğu ortamda aradaki %1,2'lik fark konut fiyatlarının şu anda reel olarak düşmekte olduğunu gösteren de aslında kritik bir ayrıntı. Sanayinin nabzını tutan bir diğer gelişme ise 10-13 Eylül tarihleri arasında Kayseri'de düzenlenen Kapex Anadolu Kapı Pencere ve Aksesuarları Fuarı'ydı. Bu tip fuarlar özellikle iç pazar bağlantıları ve yeni tedarikçi anlaşmaları açısından sektörde moral ve ivme kazandırıyor. Tüm bu gelişmelerin finansal piyasalardaki yansıması ise tam bir fırtına gibiydi. Borsa İstanbul yani Bist100 endeksi faiz kararının açıklandığı 11 Eylül günü %1,92 düşüşle 10.382 puandan kapattı. Herkes acaba düşüş devam eder mi derken mahkemenin CHP mutlak butlan beklentisi kararının ertelenmesiyle piyasa adeta tepki olarak bir ders verdi ve 15 Eylül pazartesi günü %6,06'lık bir inanılmaz bir tepki alımları ortaya çıktı ve 11.000'in üzerine çıkarak 11.026 puandan kapattı. Bu V şeklindeki sert dönüş piyasadaki volatilitenin ve beklenti yönetiminin ne kadar kritik olduğunu gösterdi. Aynı zamanda siyasetin ekonomiye gölge etmediği takdirde Türkiye'nin neler başarabileceğini de gösteren ders niteliğinde bir tepkiydi. Dolar TL kuru ise haftayı 41,3-41,33 bandında daha kontrollü ve veri odaklı bir şekilde seyretti. Emtia tarafında ise Brent petrol jeopolitik risklerin sınırlı baskısına rağmen 67-68 dolar bandında sakin bir hafta geçirdi. Elbette ekonomi politikadan bağımsız düşünülemez. Dış politikada ise en dikkat çekici gelişme Suriye ile normalleşme adımlarının ticarete de somut olarak yansımasıydı. Yıl sonu için 2 milyar dolarlık bir ihracat hedefinin dillendiriliyor olması bölgenin yeniden inşaatında Türk sanayicisi için stratejik bir fırsatın kapıda olduğunun en net işareti. Şimdi arkadaşlar bir de şu var. Bir saniye burada duralım. Riskler, yüzdeler, puanlar, rakamlar bahsediyoruz ama bazen bu akış içerisinde büyük resmi kaçırabiliyoruz. Geleceği gösteren kristal küre değil, bugünün verilerine sorulan doğru sorular. Şu an anlattığım her veri aslında bir yapbozun parçası aslında. Peki biz bu parçaları doğru birleştiriyor muyuz? İşte videonun ikinci ve en önemli kısmına geçiyoruz. Bu parçaları birleştirip gelecek haftanın pusulasını çıkaracağız. Peki tüm bu olan bitenler arasında önümüzdeki hafta neler olacak, neler planlanıyor? Kısa vadede bizleri neler bekliyor? Pusulamızı ne tarafa çevirmeliyiz? Gözümüz ilk olarak tabii ki 18 Eylül Perşembe günü yayınlanacak olan PPK toplantı özetinde olacak. Bu özette faiz indiriminin gerekçelerine ve Merkez Bankası'nın geleceğe dair politikalarına ilişkin satır arası ipuçlarını arayacağız. Hemen ardından 19 Eylül Cuma günü açıklanacak olan Uluslararası Yatırım Pozisyonu UYP verisi ise Türkiye'nin dış dünyaya karşı net varlık ya da yükümlülük durumunu göstererek dış kırılganlık seviyemiz hakkında kritik bir gösterge olacak. Global tarafta ise FED ve Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek gevşeme döngüsü sinyalleri Türkiye gibi gelişen piyasalara yönelik fon akımlarını hızlandırma potansiyeli taşıyor. Beklentilerden daha iyi gelecek veriler ise hükümetin atacağı yapısal reform adımları fırsat olarak önümüze çıkıyor. Türkiye'nin risk primini düşürerek yabancı sermaye girişimini pozitif etkileyebilir. Özellikle OECD'nin ve vurguladığı yeşil dönüşüm adımları yeni bir hikaye yaratabilir. Burada biraz riskler de var. Küresel ekonomideki yavaşlama ve içeride dezenflasyon sürecinde yaşanacak bir gecikme Borsa İstanbul'da kar satışlarını tetikleyebilir. Kur üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturabilir.
Bu karmaşık tabloda hangi alanlar öne çıkabilir peki? Yeşil dönüşüm teması gittikçe sürekli ön planda konuşuluyor. Enerji verimliliği, yenilenebilir enerji, geri dönüşüm teknoloji ve KOSGEB gibi kurumların verimlilik destekleri bu alanları fazlasıyla destekliyor. Bu alanda faaliyet gösteren şirketler mutlaka bence radara alınmalı. BIST'te ise faiz indirim döngüsünün devam edeceği beklentisi netleşirse bankacılık, gayri yatırım ortaklığı şirketleri, parakende ve iç talebe duyarlı sanayi şirketleri seçici olarak öne çıkabilir. Ancak unutmayın, Merkez Bankası'nın metnindeki gerekirse sıkılaştırırız vurgusunu aklımızın bir köşesinde daima bence tutmalıyız. Risk yönetimini elden bırakmamalıyız ve elbette teknik ve temel dengeyi burada gözetmeliyiz. Grafikteki her çizgi bir hikaye anlatır ama son sözü her zaman temel analiz söyler. Bu yüzden şirketlerin bilançolarındaki karlılık ve nakit akımını sürdürülebilirliği her zamankinden daha önemli olacak. Bu verileri mutlaka detaylıca incelemeliyiz. Kısa vadede, yani önümüzdeki 1-3 haftalık dönemde PPK özeti, UYP verisi öncesi piyasalardaki yüksek volatilite devam edebilir. Bu nedenle aşamalı alım satım yapmak ve zararı durdur stop loss seviyelerini belirlemek burada çok önemli olacaktır ve akıllıca bir strateji olacaktır. Bist100 endeksinde 11.000 puan üzerinde kalıcılık ve artan işlem hacmi 11.200 ve 11.600 bantlarını gündeme getirebilir. Olası geri çekilmelerde 10.600-10.400 bantlarına bir miktar çekilme görebiliriz. Haberlere ve gelişmelere bağlı olarak bu bölgeyi destek kabul edebiliriz. Veri odaklı esneklik bu dönemin anahtar kelimesi olmalı. Evet arkadaşlar, özetle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamızın faiz kararını 40,50'ye çekmesi büyüme ve enflasyon dengesini yeniden tartıştıracaktır elbette. Piyasalar bu karara borsada keskin bir zıplama, kurda kontrollü bir seyir, emtialarda sakin bir fiyatlamayla cevap verdi. Önümüzdeki hafta açıklanacak PPK özeti ve UYP verisi bu resmin netliğini bir miktar daha arttıracak ve açıklanacak olan çok önemli bir veri olarak haftaya bunları yakından takip edeceğiz. Unutmayın, panikle değil planla hareket eden kazanır. Tek bir habere veya söylentiye dayanarak büyük pozisyonlar sakın almayın. Portföy çeşitlendirmesi fırtınalı havalarda hala en güçlü limandır. Akıllı yatırımcı rüzgarın yönünü tahmin edemeyebilir belki ama yelkenine göre bunu ayarlamalıdır. Siz de mutlaka yelkeninizi doğru ayarlayın. Araştırmalarınızı, portföyünüzü çeşitlendirin. Tek bir haber kaynağından sakın bilgi edinmeyin. Bilgi kaynaklarınızı mutlaka çeşitlendirin. Unutmayın ki kriz fırsatın kılık değiştirmiş halidir. Evet, siz Merkez Bankası'nın bu kararlarını nasıl buldunuz? Yorumlarda görüşlerinizi yazınız. Sorularınız varsa mutlaka sorunuz. Vakit buldukça hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Global makro ve piyasa analizleri ilginizi çekiyorsa abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.